Bugün 17 Kasım, İsrail'in Gazze'deki saldırılarında bugün 42. gün. İşgalciler zulmü sadece Gazze şeridinde değil, Kudüs'te hatta Mescid-i Aksa'da da gösteriyor. Cuma namazına gelen onlarca Filistinli yine gaz bombalı saldırılara maruz kaldı. Hemen oraya gidiyoruz. Özlem Aktay bize orada yaşananları anlatacak. Özlem, müdahaleler devam ediyor mu? Nedir oradaki son durum, senden alalım.
Gazze katliamının gölgesinde bugün 6. Cuma namazı kılındı Mescid-i Aksa'da ama Cuma namazının başladığı dakikalarda çok ciddi İsrail'in müdahalesi vardı. İsrail güçlerinin müdahalesi vardı. İşte arkamda İsrail askerlerini ve polislerini görüyorsunuz. Yaklaşık yarım saat öncesinde bizim bulunduğumuz bu noktada deyim yerinde göz gözü görmüyordu. Gaz bombalarıyla genç Filistinlerin olduğu noktaya doğru atışlar yapıldı. Bakın işte şimdi biraz daha sakin çünkü Filistinli gençler bu bölgeden uzaklaştırıldı. Tabii çok hareketli geçti dedik. Önce tomalarla birlikte bir müdahale gerçekleşti. Size şöyle göstererek anlatalım. Bakın bulunduğumuz bu noktanın sağ tarafında Mescid-i Aksa var. Çok yakın şu surların arka tarafı. Burası da hemen Filistin Mahallesi. O genç Filistinlerin cuma namazı kılmak için buraya gelip buradan da Mescid-i Aksa'ya çıktığı o yol. İşte görüyorsunuz müdahaleler önce burada başladı. Buradan önce gaz bombalarıyla ardından da Toma'dan sıkılan tazikli suyla birlikte Mescid-i Aksa'ya girmek isteyen Filistinliler hemen aşağı doğru maalesef itildi diyelim tabir yerinde. İşte maalesef yine burada çok ciddi görüntüler kayda geçtirdik ama bugün İsrail güçlerinin özellikle basına karşı da çok sert bir tavrı vardı. Ondan da size şöyle bahsedelim, yavaş yavaş gidelim o noktaya doğru. Bir arkadaşımız canlı yayın yaparken canlı yayın esnasında maalesef İsrail polisi silahın namlusuyla birlikte kamerasının camını kırdı. İşte diğer meslektaşlarım da o kamerayı gösteriyor, görüyorsunuz. Maalesef burada İsrail'de her geçen gün başta basın mensupları olarak bizlere zulümde artıyor diyebiliriz. Onların şiddeti vardı. Bakın kendisi şu an başına gelenleri anlatıyor. Kamerası da, ön kamerasını görüyorsunuz. Ön kamerası da kırılmış durumda. Tam canlı yayın yaparken polisin, askerin sert müdahalesi vardı. Namluyu hemen silahın önüne, hemen namluyu camın önüne getirip hızla o cama vurdu ve gördüğünüz gibi kamerası da bu hale geldi. Bulunduğumuz bu noktada Türkiye'den birçok meslektaşım var. Hep birlikte bu noktadan yayın yapıyoruz. Türk basın mensuplarının burada yoğun olduğunu söyleyelim. Bizim dışımızda Amerika'dan gelenler var ama Arap dünyasına baktığımız zaman maalesef ve maalesef burada kimseyi göremiyoruz. İşte biz de kimi zaman böylesine sert bir müdahaleyle karşı karşıya geliyoruz. Cuma namazı artık bitti. Yavaş yavaş cemaat de camiden ayrılacak. Şu an bir sakinlik var ama bu sakinlik sizleri aldatmasın. Dediğimiz gibi dakikalar öncesinde bulunduğumuz bu noktada çok sert müdahaleler vardı. Bu notlarla sözü yeniden size bırakalım Deniz Türe.